Arkadaşlar şimdi ANADOLU'NUN TÜRKLEŞMESİ, Türkiye tarihine giriş yapıyoruz. Bir soru soralım, ona göre cevap verelim, sonra açıklamalar yapalım. Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlayan olaylar nedir? Arkadaşlar Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlayan olaylar şunlar. 1. Malazgirt Savaşı. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. 2. Moğol baskısı sonucu Horasan, Orta Asya bölgesinden Anadolu'ya Oğuz göçlerinin yaşanması ki Moğol istilası o zaman her ne kadar Orta Asya'yı yağmalaması açısından kötü gözükse bile oradaki Türklerin Anadolu'ya gelmesini sağladığı için Anadolu'nun Türkleşmesine katkıda bulunmuştur deriz. 1176 Miryokefalon Savaşı. Şimdi Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapısı Türklere açılır. Anadolu'da Türk tarihi başlar. Miryokefalon Savaşı ile Anadolu kesin bir şekilde Türk yurdu olur. Malazgirt Savaşı Alparslan dönemi Büyük Selçuklu hükümdarı, Miryokefalon Savaşı Anadolu Selçuklu dönemi 2. Kılıçarslan zamanıdır. Tamam mı arkadaşlar? O zaman şunların Türkleşmesinde çok ciddi etkisi olduğunu unutmuyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Arkadaşlar Anadolu'ya ilk akın düzenleyen Türkler Avrupa Hunlardır. Daha sonra ise Sabir Türkleri Anadolu'ya akınlar düzenlemiştir. Şu 4. yüzyılda, şu 6. yüzyılda, yani 300'lü yıllarda, 500'lü yıllarda. Fakat şunların akınları hiçbir zaman Anadolu yurt edinme mantığında olmamıştır. Akın, yurt edinme değil, yağmalama belki amaç. Ancak Büyük Selçuklu Devleti'ne geldiğimizde Tuğrul ve Çağrı Beyler vardı. İki kardeş, hatırlayın. Çağrı Bey Anadolu'ya akınlar düzenliyor. 1015-1021 yılları arasında. İşte Çağrı Bey'in 1015-1021 yılları arasındaki Anadolu'ya akınları arkadaşlar Türk tarihinde Anadolu yurt edinmek amacıyla yapılan keşif akınlarıdır. Yani Anadolu bize yurt olur mu? O yüzden Türk İslam tarihinde ilk defa Anadolu'ya yurt düşünme amacıyla keşifler Çağrı Bey tarafından yapılıyor ve Çağrı Bey diyor ki Anadolu bize yurt olur. Bunun üzerine arkadaşlar Bizans'la ilk büyük savaşımız olan Anadolu yurt edinme amacıyla Bizans'la ilk büyük savaşımız olan Pasinler Savaşı yapılıyor. Pasinler Savaşı'yla Bizans'a karşı ilk galibiyet kazanılıyor Tuğrul Bey döneminde. Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor, yurt açan savaş oluyor. Miryokefalon Savaşı'yla da Anadolu kesin bir şekilde Türk yurdu oluyor, yurt tutan savaş oluyor 2. Kılıçarslan döneminde. O zaman Türklerin Anadolu yurt edinmek amacıyla Anadolu'ya ilk keşif amaçlı seferleri Çağrı Bey tarafından. Anadolu yurt edinmek amacıyla Bizans'ta ilk savaşlar Tuğrul Bey zamanında Pasinler Savaşı. Anadolu'nun kapısını Türkler açan savaş Alparslan döneminde Malazgirt Savaşı. Hatırlayın Malazgirt Savaşı Uzlar, Peçenekler bahsetmiştim. Arkadaşlar 1176 Miryokefalon Savaşı'yla da Anadolu kesin bir şekilde Türk yurdu oluyor. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar, önemliydi.
Şimdi Anadolu tarihi, Anadolu'nun Türkleşmesi mantığına devam ediyoruz aynı başla. Malazgirt Savaşı'nın en önemli sonuçları nedir? Malazgirt Savaşı Romen Diyojen'le Alparslan arasında, Bizans İmparatorluğu ile Büyük Selçuklu Devleti arasında oluyor. Arkadaşlar bu savaşta Bizans ordusunda paralı askerlik yapan Uz ve Peçenekler saf değiştiriyor. Selçuklu safına geçiyor. Bu olay Büyük Selçuklu'nun savaşı kazanmasını sağlıyor. Turan taktiği uygulanıyor burada. Bu savaş sonucunda 1. Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor. 2. Anadolu'da Türk tarihi başlıyor. 3. Bizans'ın İslam dünyası üzerindeki baskısı sona eriyor. 4. İslam dünyasına karşı Haçlı seferleri başlıyor. Ki Haçlı seferlerinin diğer bir amacı Türk'ü Anadolu'dan atmaktır arkadaşlar. 5. Anadolu'da birinci Türk beylikleri kuruluyor. Artuk, Saltuk, Mengücek, Danışment, Çaka Beyliği gibi beylikler kuruluyor. O yüzden Malazgirt Savaşı'nın bu sonuçlarını unutmamamız gerekiyor. Peki Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk beylikler kimler? Arkadaşlar beyliklerin adını ve kurulduğu yeri en önemli mimari eserini unutmuyorsunuz. Saltuklar Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk beyliktir. Erzurum dolaylarında kurulmuştur. Arkadaşlar Kale Camii, Tepsi Minare, Üç Kümbetler, Mama Hatun Türbesi Saltuklara aittir. Mengücekler. Arkadaşlar Divri, Sivas Divri ve Erzincan Kemah dolaylarında kurulmuştur. Divri'deki ulu camiler, Divri'deki şifahane, Turan Melek Şifahanesi Mengüceklere aittir. Arkadaşlar Danışmentler Amasya, Tokat, Niksar, Sivas dolaylarında kurulmuştur. En önemli özellikleri beylikler içerisinde parayı basan ilk beylik olarak kabul edilir. 2. Anadolu'da ilk medreseyi açan beyliktir. Ki biz bu medreseye Yağı Basan Medresesi diyoruz. Unutmuyoruz arkadaşlar. Artuklara gelince Artuklular Mardin, Hasankeyf dolaylarında kurulmuştur. Yani Güneydoğu Anadolu'da kurulmuştur. Üç kol halinde Mardin, Hasankeyf, Harput üç kol halinde yaşamışlardır. Bu beyliğin en önemli özelliği iki tanedir soru olarak kurulduğu yerden sonra. Bir Malabadi Köprüsü arkadaşlar Batman Çayı üzerindeki, ikincisi ise El Cezeri'dir. Bundan size bir önceki dersimizde bahsetmiştim. Çaka Beyliği'ne gelince İzmir ve çevresinde kurulmuştur. Türk tarihinde ilk defa denizcilik faaliyetleri Çaka Beyliği'yle başlar. O zaman İlk Türk amiralimiz, ilk Türk kaptan deryamız, ilk Türk denizcimiz Çaka Bey'dir. Arkadaşlar ilk defa donanmacılık Çaka Bey ile başlar. Kuruluş tarihi 1081'dir. Bu nedenle günümüzde Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi 1081 kabul edilir. Çaka Bey arkadaşlar Peçeneklerle ittifak yaparak İstanbul'u kuşatmıştır. Bizans'ı kuşatmıştır. Çaka Beyliğine son veren 1. Kılıç Arslan'dır. Bizans'ın fitiklemesiyle Çaka Bey Kılıç Arslan Çaka Bey'i öldürüyor. Hatta onun topraklarını da Bizans'a veriyor. Çaka Bey Kılıç Arslan'ın kayınpederi olmasına rağmen ki Bizans ömrünü zaten entrikalarla sürdürmüş bir devlettir. Bunun dışında arkadaşlar kimler var? Sökmenoğulları var Van Gölü çevresinde. Dilmaçoğulları var Bitlis çevresinde. Arkadaşlar Çubukoğulları var Harput çevresinde. İnaloğulları var Diyarbakır çevresinde ve Tanrıvermişoğulları var Efes ve çevresinde. Ama bu 5 tanesi hepsinden önemli. Bunları asla unutmuyoruz.